Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinizle birlikte yepyeni bir süper gerçekçi savaş simülatörü ile birlikte devam ediyoruz. En son hatırlarsanız birinci campingin yirmi beşinci bölümüne gelmiştik. Oradan da devam ediyoruz efendim. Karşımıza böyle bir ordu var. Şimdi evet, öncelikle şu şefler, bunlar şefleri öldürecek. Arkada bir sürü silahlı asker var. Ama şimdi böyle yaparsam okçular bizim askerlerimizi vurur. O yüzden şöyle kalkanlar diziyorum. Onlar buna odaklanacak. Ardından arkaya şöyle efendim dolduruyorum mızraklarımı. Geri kalan paraya da savaşçı. İki tane savaşçı. Ve bir tane de Spartalı. Evet, kalkanlı bu. Planımız işe yaramadı çünkü askerler vuramadı. Şefleri vuramadılar. Tamam olsun, şu anda gayet evet, gayet güzel kıran kırana bir savaş geçiyor derken yavaşlattık. Görmüş olduğunuz gibi evet, mızraklarımız şu anda ilerliyor, birliklerimiz. Yeniçeri e, e, arkadaşlar e, eski şimdi mesela bu oyunun e, tekno askerlerin teknolojisine bakarsak mesela e, ben <clears throat> ben Yeniçeri diyeceğim onlara. Eyvah. Arkadaşlar, e, arkadaşlar bana birazcık süre verin lütfen. Evet arkadaşlar, hemen geri geri geldim. yirmi altıncı bölümden devam ediyoruz. Ya arkadaşlar mesela mesela şimdi bu oyunun bu bazı bölümler, bu bölümler çok basit. Ya mesela şöyle koydun okçuları, attılar, bitti. Yani mesela şimdi verilen para çok fazla yani. O yüzden işte yani ben mesela istesem mesela ben şuraya şöyle Yeniçeri de dizerdim mesela. Çok güzel askerlerimi dizerdim. Yapardım bir şeyler. Neyse. Yine karşımıza geldi. Okçular bir tık sıkıntı yap- yaratır. Şimdi savaşçılarımı koyuyorum. Önüne şöyle kalkanla. Bir tane mızraklı koyuyorum. Da mızraklıyı silelim. İki tane okçu koyuyorum. Bu var ya, savaşçılar gerçekten çok güçlü askerler. Brawler. Arkadaşlar burada e, bilmeyenleriniz varsa diye söylüyorum. E, Brawler savaşçı demek. E, e, bu arada arkadaşlar E, eski, e, eskiden yani bu Osmanlı zamanlarında asker e, şey askerler böyle e, e, askerler böyle işte e, şey, çok güzel kendi e, kazanmış oldukları işte üç ayda Yeniçeriler daha doğrusu kazanmış oldukları işte üç ayda bir verilen maaşı yanında işte eğer yanlış bilmiyorsam e, kendinden o işte e, sava- savaşlardan döndükten sonra düşmanlarını üstünde yağma, yağmaladıklarını şeyleri de alabiliyorlarmış galiba. Öyle biliyorum ben. Yani eğer yanlışım varsa beni düzeltin. Ama şu anda konumuz o değil. Şu an karşımızda bir şövalye var. Ve em, etrafı da Spartalılarla çevrili. Benim savaşçılarım halleder. Atlayacak. Şimdi atladı. Bunu etrafını çevreleyecekler. Ve çevrelemediler. Çünkü bunlarla ilgileniyorlar. Şimdi çevreleyecek, çevrelesinler. Askerim uçtu. Askerim. Hadi artık. Kaşıdı ya şunlara. Şu, şu şunun arkasındasın, vur. Şu şövalye ölse aslında bizim sorunumuz o. Ya hele bak kend, ya kendisi askerine vuruyor bu. Neyse alırız gibi. Bakalım. Bak arkanı dön. Kalkanını tut. Aha. Bakalım, çok güzel bir savaş. Yavaşlatmayı bıraktım. Aa öldü evet. Demiştim ben size alacağımızı. Evet arkadaşlar, şimdi burada dağınık dağınık bir ordu. Şöyle birazcık işte e, kalkanlı koyuyorum. Bunlar işte yem olacak. Sonra e, şöyle bombacı koyacağım. Ama bombacıların hepsini bir yana koymayacağım. Şöyle şuraya iki tane. Şuraya iki tane. Durum vahim ise mızraklar müdahale edecek. Hadi bakalım. Evet. İşe yarıyor gibi. Oo, oo. Okçuların dökülüyorlar askerler. Eyvah. Tüh ya. E tamam o zaman. Bunlar yerine yine bombacı koyayım. Şuraya üç tane. Şuraya iki tane. Bak iyi. Bu sefer güzel.
Al işte. Kaybettik. Onu e, peki diyorum, kalkanları biz şöyle dizsek daha iyi olur. Yine öldüler. Yok, bizim bombacılarımız onları patlatıyor. Neyse. E tamam o zaman yapacak bir şey yok. Ben yine savaşçılara başvuruyorum. Bir tane protektör koyalım. Ya arkadaş şu askerleri var ya, bayılıyorum ya. En sevdiğim asker bu. Kazandık görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Dağınık bir ordu. Dağınık ordular benim en sevdiğimdir. Şöyle. Dur, em, onları böyle sırayla vuracak şekilde okçular koyuyorum. iki, iki, iki. iki, iki. Şuraya şöyle aynı şekilde. Bakalım bu taktik işe yarayacak mı? Cellat da artık öldürenlerden birisi öldürür. Yok, işe yaramadı. E tamam o zaman biz okçularımızı şu şekilde klasik dizeceğim. İkiye bölükler halinde diziyorum. Şurada da iki tane olsun. Hadi bakalım. Çok güzel. Mükemmel vurdular. Şunları ölmeden bir tane daha vurur mu? Ya bak. Hayır ya şu, hangi gerizekalı vurdu onu? Arkadaş bak. Kendi askerlerimizi vuruyoruz ya. Böyle bir saçmalık olamaz. Red, ya ben böyle bir şey kabul edemem. Adam bizi sabote ediyor resmen. Evet, şimdi böyle bir ordu var bu sefer de. Bir tane bombacı koyacağım. Onları uçursun havaya. Aslında atlı koymak istiyorum ya, evet. İki tane atlı buraya. Bir tane buraya. Geri kalanı full kalkanla. Kazandık. Şu atları e, bombayla vurmak çok zor. Hiç yani yakalanmıyorlar atlar. Şimdi bir tane atımız yine ölmüş. İlginç. Oo. X O X mi oynamışlar acaba? E, X O X temalı em, şey ordu düzeni. E tamam o zaman ne yapacağımızı iyi biliyorsunuz. Şu kalkanlarımı dizdim. Hadi bakalım.
Kalkanlarınızı düzgün tutarsanız asla ölmezsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ezip geçiyorlar zaten. Okçular şu an çaresiz kalıyor. Baksanıza adamın yayını aldılar, fırlattılar. Hepsi şu anda eziyorlar. Resmen böyle kıyma makinesi gibi dövüyorlar. Azarlıyorlar. Bir tane adam kaldı, evet. Onu da aldılar. Helal olsun. Aa. Na, biz böyle şey savunacağız. Şunları şöyle dikkatini dağıtıyorum. Hepsinin dikkatini dağıtmak için şöyle asker koyuyorum. Bakalım, umarım işe yarar bu. Ortaya da atlı koyuyorum. Bir tane şuraya, bir tane şuraya. Şöyle bir tane, şöyle biraz mızraklı koyuyorum. Koyuyorum. Aslında yok, mızraklı koyacağıma e, Spartalı koyayım çünkü kalkanı var. Evet hadi bakalım. Evet atlar güzel, atlar vurulmadan çıktı. Çok güzel gidiyoruz. <clears throat> Atların vurulmaması çok önemli çünkü atlar oklardan kaçıyorlar. Evet, bu arada taktiğimiz işe yaradı, kazandık. İşte arkadaşlar taktik. Bir tane ondan var. Hepiniz bir tane ondan eder misiniz? Edermiş. Klasik okçu. Ha, ikili bölükler halindeydi ama. iki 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 iki. Oha, adam havaya uçtu. Ama mesela bu fişekçilerden ben koysam çalışmıyor. Neyse öyle bir kötü yanı var. Neyse kazandık. Ohoho, işte en sevdiğim. Üç tane buraya. Üç tane buraya. Dikkat dağıtan kalkanlar. Geri kalan iki yüz otuz parayı harcamıyorum bile yani, o kadar basit. Eyvah, ne oldu? Kaybettik. Demek ki her zaman işe yaramıyormuş. E tamam. Havai fişekçi koysam ben mesela full. İki tane kalkanlı koysam.
Canım burada şefler de varmış. Ben görmedim şefleri. Neyse hadi çabuk ateşleyin o kalabalığı. Kazandık. Bak arkadaş şef o kadar güçlü ki hala ölmedi. Şükür öldü. Oo, adam birisi uçtu havaya. Güzel bak, beğendim. Bu sefer iyi iş çıkarttılar. Oho işte bu. Şöyle bombacı, full bombacı. Arkadaş işte o kadar basit ki. Aha bak. Aşağı düşen adamı izleyin. Adam aşağı düştü. Adam aşağı düştü. Evet. Böyle diğerleri de patlıyor. Gelin kendiniz patlatmayın. Heh. Şimdi evet arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar şimdi yine böyle bir ordumuz var. Karşımızda. Şimdi evet. Şu kalkanları şuraya çeksem, bunların önü açılsa, ardından buradan gelecek olan oklu birliği bunları indirse, durum serbest kaldığında ise bunları, e, kalkanları indirmek için şöyle yapsam. Aha. Biraz düşündüğüm gibi olmasa da işe yaradı. Tamam. Bak benim atım ok atıyorlar. Ölüyor atım. Aa, atım öldü. Basit de. Arkadan gelen orduya bak. Bizim bunları ne yapıp ne edip geçirt, geçirtmememiz lazım. Köprüyü geçerlerse kazanırlar. Aa, dur böyle değildi bizim taktiğimiz. İki bölük, iki bölük. Eyvah. Bir şey patladı dışarıda. Her neyse arkadaşlar bir tane bombacı. Sonra bir tane kalkanlı. Fakat arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntı var ki ben bu savaşı daha fazla şey yapamayacağım. Çünkü on beş dakikayı dolmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer bölümde bu savaşın devamı gelecek. Hadi görüşürüz arkadaşlar.